Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ni'meti celilullah, bereketi halilullah, şefaat senden ya Resulallah. Yiyenlerimize afiyet, geçmişlerimize rahmet, geride kalan Müslüman kardeşlerimize sağlık, sıhhat, hane sahiplerimize, memleketimize bereket ver ya Rabbi. Bedenlerimize sağlık, afiyet ver ya Rabbi. Geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi. İbadetlerimizi, dualarımızı, niyetlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Birlik beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. Birlik beraberliğimizi bozmak isteyenlere sen fırsat verme ya Rabbi. Allahümme zid ve la tenkus bi hürmet seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha.
Allah kabul etsin. Yüce Rabbin Allah kabul etsin. Allah hayırlı duası bereketli gelsin. Muhtar abi sen ne diyeceksin? Söyle. Hadi.
Emeği olan herkese Allah razı olsun diyorum.
Ha, Allah ya yardımcın olsun.
Hacı abi gel. Afiyet olsun. Gel gel.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar, hayırlı pazar günleri. Rabbim dualarımız kabul olsun. Hayırlı buraya geliyorsunuz. Buraya gelmek isteyen varsa burada Hayat Parkı'nın arkasında buluşalım. 1212. sokakta. Arkadaşlar.
Hocam gel. Hacı abi gel gel.
Ya sıkıntı yok tamam da yani.
Tamam yeterli.
Ne istiyorlar belediyede ne yazısı? Numara mı yok? Numara yok.
Allah razı olsun cümleten. Allah hayırlı uğurlu etsin. Selamünaleyküm. Allah razı olsun.
Niye yazıyor? Niçin?
Hacı abi bak. Şey var. Hacı. Bak gel abi.
Sayın Başkan'la görüşmüyor.
Burayı yaptık da
Eyvah, çay nereye gidiyor? Çayın alakası yok.
Buyurun. Buyurun beyefendi.
Fatih kime atacağım bunu?
O bardak kimin?
O bayramın güzel dolduracağım, dolduracağım, dolduracağım yok. Geleceğim geliyor.
Çek, ben de çek. Heh, dur.
Nasıl olsa Bağcılar onlara garanti. Belediye çalışmıyor diyorlar. Ben diyorum nasıl olsa Bağcılar AK Parti'nin garanti belediyesi. Onun için çalışsa da çalışmasa da oyu bekliyor. Yeter bardağı verme.
İpi çektin yeter yeter.
Arkadaşlar Hayat Parkı'nın arkasındayım sevgili kardeşlerim. Burası, buradan gelirseniz burayı görürsünüz. Arkadaşlar burayı görmek isteyen varsa 1312. sokakta buluşalım. Arkadaşlar Allah ya yardımcın olsun. Rabbim duam kabul olsun. Bize Rabbin alemlerin Rabbin olsun. Allah ya yardımcın olsun.